Yepyeni Brawl Stars videosuna hoş geldiniz gençler. Bildiğiniz üzere ne demiştim size? İki gün sonra Sesegel'le beraber bir video geliyor ve Sesegel'e şimdi bu yorumlardan birini seçtireceğim abi. Bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi buradan e, kaç yorum vardı bizde? yüz otuz üç tane yorum var abi. Sana zahmet.
yüz otuz üç yorum.
Evet, yüz otuz üç yorum var.
Oo.
Birden yüz otuz üçe kadar bir sayı söylüyorsun. O sayıya biz elmas hediye ediyoruz.
Bir tane mi seçeceğim?
Bir tane abi.
O zaman on numara.
on numaraya veriyoruz gençler. Evet gençler, arkadaşınıza hediyesini attım ancak şöyle bakın, hatta burayı kopyaladık. Gönderdim ama iptal edildi. Neden? Çünkü I D hatalı diyor. Şimdi ben ona yazacağım tekrardan I D'ni hatalı. Yeni I D'ni yaz diye veyahut da doğru I D'ni yaz diye. Evet, I D'nin hatalı diyor, kod yaz diye mesaj gönderdim. Biz videomuza kaldığımız yerden devam edelim.
Aha, Viking seçti, Viking.
Evet, şimdi gençler şov yapmaya başlıyoruz.
O zaman hazır mıyız? Frank ortalığı dağıtır. Siz de golünüzü atın, ben daha ne yapayım? Allah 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 Allah.
Evet, arkamızda Frank. Ben şuradan bir ben şuradan bir gidip şunları bir temizler miyim?
Oğlum adamlar direkt direkt şey yaptılar ya.
Temizler miyim? Temizlerim tabii. Ben şimdi burayı yıkar mıyım? Yıkarım tabii. Önümüzü açtık, rahatız. Rahatız, rahatız gençler.
Top nerede la?
Rahatız. Topu bilmiyorum ben şu an. Savaşıyorum. Git buradan.
Lan yönünü çevirsene.
Hayır.
Abi
Çok iyisiniz bu arada.
şöyle attım topu ama
Doğdum, geliyorum. Sağ kanattan Barış Alper. O ne lan? Bir üstüme atladı. Oğlum. Aldım topu. Ya nasıl kaldım orada? Bu arada önümüz açık, iki kişi öldü.
ya yönümü tutturamıyorum. Ölün la.
<laughs>
Abi ben bizim adama vurup duruyorum ya. O ne oğlum? Üzerine El Primo uçtu.
Ya düşmanları bir türlü püskürtemedik. Yemeyelim golü. Yemeyelim golü.
Yetişmedi ki.
Böyle oluyor biliyor musun? Ben çok öyle bir anlık kalıyorum. Ama şu an ya aa, bu uzaktan bir şey mi atabiliyorum?
Ben şöyle bir şey yapacağım abi. Ben şöyle bir şey yapacağım. Ya tam vuruyorum ya bak. Şutu atıyorum ölüyorum ya. Ya milisaniye yani. Nasıl oluyor bunun ayarı anlamıyorum ya.
Çok iyi. Çok iyi.
Güzel.
Çok iyi. Barış Alper. Sağ kanattan takımı atağa kaldırıyor.
Ya o adam bir ileri yapıyor bir geri yapıyor ya.
Barış Alper. Lan top nerede kaldı?
Şöyle vurdum ama aa bak gene aynısı oldu. Şutu atıyorum bırakıyorum.
Bayılacağım.
Topu vurana kadar ölüyorum ben.
Bayılacağım.
Allah! Barış Alper yardır oğlum. Git gol olsun oğlum.
Yes be.
Yes!
Yes be, sonunda bir gol gördük.
Vallahi ya. Nerede bunlar? Barış Alper orta sahadan vuruyor.
Oo, çok kritik.
Mükemmel bir gol. Son yedi saniye kala.
Yes. Nice.
Oh, yıldız oyuncu oldu. Vikingler yıldız oyuncu oldu. Pusa pusa oynayacağız şimdi gençler. İyi bakın. Bak bu haritanın bu haritanın içinden geçeceğiz.
Pusu egze. Hadi bakalım.
Neredeyiz biz? Buradayız. Evet, dört tane rakibimiz var.
Hesaplaşma, hesaplaşma.
Çok göze batmayalım abi. Birbirimizden biri öldüğü zaman e, diğeri kaçsın.
Yok abi. Buradaki şeyleri alacağız ya.
Ondan sonra e, kaçtı? on beş saniye süresi oluyor. Anam lan kaç lan kaç, geliyorlar.
Adam var yukarıda.
Sağda da adam var. Gözüktüm orada. Ee, hiç, hiç ses çıkartma.
Tamam saklan abi. Pus.
Uf, var ya tik olacaktı, şuradan bir atarım.
Şşş.
Bak sağ çapraza baksana adamlar şurada. Yetişim la burada, yetişmez. Niye kimse azalmıyor?
He, hareket et. Buna vur, buna vur, bunu alırız.
Vallahi onu alır.
Savaşacağız abi, yapacak bir şey yok bunlarla.
Allah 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 Allah. Karambol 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 karambol. Oh çok iyi.
Çok iyi.
Aha.
Hesaplaşma dedi.
Hesaplaşma dedi.
Alırız. Alırız. Ultimi attım oraya.
Allah Allah Allah.
Hayır, öldüm ben.
Ne oldu? Kazandık.
Ben öldüm. Yes.
Kazandık, birinci olduk. İşte bu.
Ultimi attım.
İşte bu.
Nice.
Vallahi senin ultine kazandık bu arada. on sekiz bin hasar vermişsin.
Nice.
Mükemmel.
Oynuyorum bebeğim.
İşte bu ya. Gençler ne dedim? Haritanın içinden geçeceğiz dedim değil mi? Oo. Oo, senin Frank'in canı niye o kadar çok ya? Maşallah. Messi. Messi ilerliyor. Adam çalıkların arasına saklanmış ama ya. Oo, birileri orayı temizliyor.
Onu da aldım.
Oy maşallah.
Dikkatle izliyoruz.
Koş lan koş.
Attım. La vurdular bana ya.
Sana nasıl vururlar ya? Sana vuracak adamın alnını karıştırırım ben.
Vurdular bana.
Bu arada geliyorlar. Aha öldürdüm ya. Bakın Frank'e bakın şimdi gençler. Uy. Frank show yapıyor orada.
Ya elli tane adam öldürdüm. Gidin gol atın artık benden abim.
Elizok gidiyor, Elizok. Hadi at şu golü Elizok. Elizok çok yavaşsın Elizok.
Hadi be. Alamadım. Yardır. Ya benim bu karakter çok yavaş gidiyor. Evet, Frank imdadımıza yetişti. Topu ben alıp geliyorum abi. Sen onu indir. Bravo sana. Hadi paslaşalım şimdi.
Attım ben oraya. Oo, tam ultimi atarken öldüm ya.
Abi canım çok az. Elizok'a atacağım topu. Elizok azıcık öne git. Hadi aslan. Hadi ya. Ne yaptı o? Eridim orada. Ya en sevmediğim sakızını şişirip şişirip bizi patlatıyor burada. Yardırın
Da sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Biz böyle mi gördük dedemizden?
Öleceğim. Elizok, Elizok at bana. Ölme, ölme ne olur ölme.
Ben öldürdüm onları. Ben öldürdüm.
Öldüm ya.
Ben daha ne yapayım hadi ya.
Ya böyle bir şey yok ya.
Oho aga. Yedik golü, geçmiş olsun şu bir.
Yok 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 yok, yemeyiz yemeyiz yemeyiz. Yemeyiz yemeyiz yemeyiz. Rahat ol rahat ol rahat ol. Rahat ol, top önünde, top aldım.
Öldürdüm orayı. Top nerede?
Top önünde, top sende.
Aa, top bendeymiş.
Ya şuna, şu var ya çok pis bir karakter. Ne yapıyor, ne sakızı o, şıp sevdi mi var ağzında, nedir?
Ya vurmayın bana da atayım şu ultimi ya.
Şıp sevdiğiyle dolaşıyor ortalıkta. Abicim ne zorladı bu maç bizi böyle.
Sen bir don bakayım.
Aldık onu, bravo.
Ben gidiyorum.
Tamam ben bunu aldım. Bravo size. Attınız abi golü. Allah Allah, yardır yardır gidiyor.
Topu da kendimi de sokarım kaleye. Aa!
Ne oldu?
Ya son anda bir şey oldu. Öldüm, ne oldu anlamadım.
Olamaz.
Hakikaten şu an.
Uzatmalar.
What?
Yetişin, yetişin, geliyor bu. Bu geliyor. Ya yeme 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 çizgi. Aman ya.
Ya ben adam...
Evet gençler, son maçımız. Savaş topuna döndük tekrardan. Çünkü biz futbolu seven insanlarız. Biz futbol ülkesiyiz, onun için.
Futbolu seviyoruz.
Ultim var bak, koşu yoluma doğru atın. Barış Alper gibi sağ kanattan haldır haldır atarım da.
Tabii efendim.
Çok cins bir rakip geldi bu arada.
Ay onda da var prank.
Tik, tik var ya, tik. Tik bize oyun oynatmayacak ya. Abo.
Öldürdüm onu.
Messi.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, gol, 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 gol.
Yardırıyor Messi. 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 Messi.
Helal olsun be. Ulan herkesi sarstım var ya.
Ultim var ya. Çok güzel kullandım ultimi. Max Show demiştik. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah.
Dondurdum onları. Atın siz golünüzü. Bir daha donduracağım.
Allah.
Lan boşa gitti.
Allah.
At, boş kale.
Aa, sağ kanata geç. Sağ kanata geç. Çok iyi. Topu alıp gitmem lazım. Ah, ultimi boşu kullandım. Ah, öldüm.
Çok iyisin.
Ama ne diyorsun? Uy ultiye bak.
Hadi gittin. Mükemmel bir gol.
Alevli top alevli.
Muazzam bir golle kapanışı yaptık gençler.
Ya.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun da altına I D'lerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda da aynı şekilde bu videoda olduğu gibi çekilişimize devam edeceğiz gençler. Abicim teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ediyorum. Like atın gençler.
Aynen gençler, bana destek olmak için videoları beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.